Esselamu Aleyküm. Aziz ve muhterem seyircilerimiz. Evet, Kur'an-ı Kerim'in genelinin bir bütünlüğü üzerinde de değerlendirilmesi, bir ayet-i kerimeyi izah ederken, anlamaya çalışırken, o ayetle müradif olan, o ayeti tefsir eden, teyit eden, çünkü Kur'an-ı Kerim'in ilk tefsiri, Kur'an'ın Kur'an'la tefsiridir. Evvela Kur'an kendisini tefsir etmektedir. Bu meselede daha sonra Efendimizin hadisleri bu manada, mesela İbn Kesir'de olduğu gibi o cihetle bakılır. Tefsirlerin kaynağı İbn Abbas o manada genel bizzat yaşadığı birinci saf, saf-ı evvel olması cihetiyle o yönüyle Kur'an-ı Kerim'e bakılır. Daha sonra rivayet ve dirayet tefsiri ve ilmi tefsir, işari tefsir, ima olaraktan tasavvufi tefsir yoluyla tefsirin yönlerine bakılır ama asıl amaç bir bütün olarak bakılmasıdır. Mesela tasavvufi tefsirde bu konuda özellikle mesela genel olaraktan Kur'an-ı Kerim'de sık geçen, en çok zikredilen durumlardan birisi Hazreti Musa ve Firavun olayıdır. Mesela bu konuda normal Firavun diye, Musa diye bir şahsiyet var. Bir şahsiyet var. Ama tasavvufi olarak bu meseleye baktığınız zaman mesela denilmektedir ki Musa'dan kasıt kalptir, Firavun'dan kasıt nefistir. Yani bu manada bakıldığında bir sakınca yok. Sakınca ne zaman olur? İşte Firavun diye, Musa diye biri yok denilirse. Fakat bu cihette onun varlığı kabul edildikten sonra burada işte o Musa'dan kasıt insanın kalbini temsil eder. Yani bir insanı insanlık alemi olarak düşündüğünüz zaman. Çünkü her bir duygu ayrı bir şeyi temsil etmiş oluyor. Yani diyelim ki hafıza levh-i mahfuzu temsil etmiş oluyor. Kalp arşı temsil etmiş oluyor. Bu manada nefis de bu cihetle insanın hayvani cihetini, canlılık cihetini, hayatiyet cihetini temsil ediyor. Onun için bir bütün olarak Kur'an-ı Kerim'e bakmak gerekir. İşte mesela burada Kur'an-ı Kerim'de dilemek ile ilgili, meşiyet ile ilgili, dileme ile ilgili birkaç ayet-i kerime geçer. Şimdi bu ayet-i kerimeleri soyut olarak ele aldığınız zaman inanınız bazen insan ya böyle de şey mi olur diyebilir. İsyan edebilir ki zaten ondan dolayı çıkmış farklı mezhepler, Cebriye gibi mesela. Farklı mezhepler ortaya çıkmış. Ama bir bütün olarak ele almış olsaydı ki inşallah o şekilde ifade etmeye çalışacağız. Mesela ayet-i kerimelerden Bakara suresinin 253. ayet-i kerimesinde Rabbimiz mesela şöyle buyurur. Velev şa'allahu maktetelo.
Eğer Allah dileseydi birbirleri savaşmazlardı. Şimdi mefhum-u muhalif diye bir şey var. Şimdi Allah korusun bir insan ters orantılı olarak bunu devam düşünecek olsa, he demek ki ya onların birbirlerini öldürmelerini Allah istiyor. Yani demek ki Allah dileseydi birbirleri savaşmazlardı. Doğru. Meşiyet-i ilahiye çünkü asıldır, esastır. Asıl olan Allah'ın dilemesidir. Ama buna böyle bu soyut manada bakılırsa doğru, yanlışa gidilebilir. Demek ki Allah aslında onların birbirlerini öldürmelerini, ki Allah korusun Cenab-ı Hak haşa sanki haksızlık etmiş, zulmetmiş gibi bir durum. Oysa Allah kullarına zulmedici değildir. Rabbimiz kendisi ifade ediyor. İşte bu ayet-i kerimeye sadece bu noktadan bakmamak lazım. Çünkü iki tarafın birbirleri savaşmadan önceki tüm pozisyonlarına, altyapılarına, projelerine, hazırlıklarına, bütün bunları düşünmek lazım. İnsanın cüz'i iradesini nasıl devreye dışı bırakabilirsin? Amenna. Allah imtihan ediyor. Teşbih hata olmasın. Şimdi öğretmen öğrencileri sınav yapıyor, arada dolanıyor. Görüyoruz yani. Bakıyoruz ki bir öğrenci yanlış yapıyor. Yanlış şıkkı teste işaretlemiş. Şimdi burada şunu diyebiliriz. Öğretmen isteseydi o öğrenci yanlış yapmazdı. Doğru, doğru. Müdahale etseydi yanlış yapmazdı. Ama sınavın manası nerede kaldı? Diğerlerine haksızlık durumu nerede kaldı? Yine o savaşta Allah ehli iman ile zalimlerin zulmünü def etmiş oluyor. Yani eğer onları def edecek insanlar olmasaydı zulüm yeryüzünde yayılırdı diyor Cenab-ı Hak. Burada öğretmen haşa o çocuğun kötü zayıf almasını istedi denilir mi? Denilmez. Ama gördü. Eğer öğretmen isteseydi o çocuğu sınıfta bırakmazdı. Çünkü o şıkları yanlış yazdığını gördü, müdahale edebilirdi. O zaman ne anlamı kalıyor? Hiçbir anlamı kalmamış oluyor. Bu kader cihetine de bakıyor tabii, çok yönlü olduğu için bütünüyle arz edeceğim. O konuda da çok geniş detaylı ben çok yazı da yazdım. Tespitler.com, mehmetözçelik.com'da video olarak da çektim. Mesela bütün bunları sıralayıp sonunda bir daha özetlemeye çalışacağım. Diğer bir ayet-i kerime olan Secde 13. ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا. Eğer dileseydik herkese elbette hidayetini verirdik. Şimdi haşa, demek ki Allah hidayeti vermiyor yani. Dileseydik hidayeti verirdik. Niye vermedi? Demek ki dilememiş. Niye dilemiyor? O insan cehenneme gidecek. Şimdi böyle dar bir açıdan baktığınız zaman bir bütün içerisinde değerlendirmezse insan çok sakat anlamlar ortaya çıkmış oluyor. Yine mesela İnsan Suresi 30. ayet-i kerimede Yine aynı zamanda aynı müradifi olan Tekvir suresinin 29. ayet-i kerimesinde ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. Yani Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Onun için dedim meşiyet-i ilahiye, Allah'ın dilemesi asıl ve esastır. Ama Allah insana bir cüz'i irade vermiş. O cüz'i iradesini kullanmasını istiyor o insan. Öyle ki Allah sorumluluğumuza bakan noktalarda kendi külli iradesini insanın cüz'i iradesinin peşine takıyor. Önüne geçmiyor yani. İnanınız bunu o konuda çok detaylı anlattığım için girmeyeceğim. Allah sorumluluk noktasında insanın iradesine kainatın üzerinde bir değer veriyor. Kainattan daha fazla bir değer kıymet vermiş oluyor. Artık kendi iradesinin önüne geçiriyor sorumluluk noktasında. Kulum sen ne yaparsan ne dilersen ben onu yaratırım. Yani bir şu da var, dervişe demişler Allah ile aran nasıl? Vallahi çok iyi de demiş, hep onun dediği oluyor demiş. Bunu deyince ben de şunu diyorum. İyi ki hep Allah'ın dediği oluyor. Yani eğer bizim dediğimiz olsaydı var ya, inanınız dünyada herhalde öyle zannediyorum kimse doğru dürüst ne hava alabilirdi ne su içebilirdi. Yine mesela bu manada meşiyet-i ilahiye asıl Allah'ın dilemesi hep hani her şey Nasrettin Hoca'ya atfedilir ya, daha Nasrettin Hoca der demez insanların yüzü hemen açılıyor, gülmeye başlıyor. Nasrettin Hoca bir gün nasıl oluyorsa evden ayrılırken hanım soruyor, nereye gidiyorsun? Çarşıya gidiyorum. Geleceğim diyor. Bey, bey diyor, inşallah. Ya hanım bunun inşallah mı var işte, gidip geleceğim çarşıya. Nasrettin Hoca'nın demek ki o gün bir inadı tutuyor herhalde. Belki de bize ders vermiş oluyor. İnşallah demeden gidiyor. Ve gider gitmez tabii ya bir yağmur, bir fırtına, bir dolu, bir tipi Nasrettin Hoca havuza girmiş çıkmış, 10 kere girmiş çıkmış gibi tamamen kötü bir durum içerisinde. Bunun üzerine eve kendisini bir atıyor ama adeta yarı ölü vaziyette. Zorla kapıyı çalıyor. Hanım içeriden sesleniyor. Kim o diye. Hoca zor bela. Hanım inşallah ben geldim, inşallah ben geldim. Onun için tabii ya Allah'ın dilemesi esastır. Onun için onun dilemesini esas almak lazım. Yine Araf suresinin 89. ayeti kerimesinde Rabbimiz وَمَا يَكُونُ لَنَا اَنْ نَعُودَ ف۪يهَا اِلَّا اِنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّنَا buyuruyor. Yani Rabbimiz Allah dilemedikçe bizim ona dönmemiz olacak şey değildir. Yani ona dönmemiz ancak onun dilemesiyledir. Yani demek ki bir insan küfüre gitti. Demek ki hidayete gelmemi Rabbim dilemiyor ki küfürde kalıyorum. Demek ki burada o manada değil yani. Kul iradesini sarf edecek ki hidayet gelsin. Allah ve yani rızka kefil.
Rızka kefil Cenab-ı Hak. Ama hidayete kefil değil. Kimsenin hidayetine Allah kefil değil ama rızka kefil. Rızkınıza kefilim diyor. Nereden biliyorsun? Daha çocuk dünyaya gelir gelmez hemen sütü peşine geliyor. Bu durumda Allah kulun iradesini sarf etmesini istiyor. Kul kendi cüz iradesini sarf etsin de neticede böylece hidayet ona nasip olsun. Yani gözünü açsın, alıcılarını açsın, kalbini açsın. Kapının önünde, pencerenin önünde hidayet güneşi 24 saat duruyor. Her saniye orada duruyor gelmek için. Yeter ki insan gönlünü açsın. Yeter ki alıcılarını açsın. Adamı arıyorsun, arıyorsun, ulaşamıyorsun. Aradığınız numara çevrim dışıdır. Aradığınız numara kapsam alanı dışıdır. Adam çıkmış çukurun içine girmiş. Sapıklık, dalalet çukuruna girmiş. Kapsam alanı dışına çıkmış. Küfür zulümatı içerisine girmiş. Telefon çekmiyor orada. Ulaşılamıyor bir türlü kendisine. Çünkü kendisini dalalet sapıklıkları içerisine, karanlıkları içerisine, çukurların içerisine atmış. Orası da çekmiyor. Çünkü alıcılarını kapatmış. Bu manada demek ki insan irade edecek, hidayet Cenab-ı Hak ondan sonra ona nasip edecek. İnanınız, hiç şüphe etmeyiniz. Bir insanın içerisinde küçücük bir cevher varsa Allah onu zayi etmiyor. Dünyanın diyelim ki Çin'in en ücra köyünde bir insanda azıcık Allah'a ait bir özellik varsa cömertlik gibi, hak gibi, hakikat gibi, buna Allah'a ait güzel sıfatlardan bir sıfat varsa Allah onu zayi etmez, beni seni falanı bahane eder, oraya gönderir, onun hidayetine vesile olur. Efendimiz de öyle dememiş miydi? Ya Rabbi iki Ömer'den birini nasip et. Niye Hattab bin Ömer İslam'ı kabul etti de öbürü etmedi? Çünkü Hattab bin Ömer, Hazreti Ömer İslam'dan önce de haksızlığa tahammül etmiyordu. Kendi arkadaşlarına rahatlıkla hesap sorabiliyordu. Gördüğü haksızlıklar karşısında dayanamıyordu. Onun için mesela rivayete göre Firavun'a Allah hiç hastalık vermemiş, hiç sıkıntı vermemiş. Neden biliyor musunuz? Cömertliğinden dolayı. Allah'a ait cud ve saha sıfatı, cömertlik sıfatı onda oldu. Çünkü Mısırlara diyor ki ey Mısırlar, evet bir yanda ene rabbukumul âlâ, ben sizin en büyük Rabbinizim diyor ama öbür taraftan da ey Mısırlar, ben olmasam sizi kim yedirecek, kim içirecek, kim barındıracak? Yani ben yapıyorum. Demek ki giymenizden barınmanıza, yemenize kadar her şeyi ben yapıyorum. Yani cömertliği de varmış. Allah dünyada mükafatını veriyor. Yani bir insanın içerisinde hidayete vesile olacak küçük bir duygu varsa Allah zayi etmiyor. Mesela şunu bile düşünün ya. Bir çiftçiye sorsam, beyefendi kaç tane tohum tarlana attın? 17 milyar 816 bin 313 tane. Bilmiyor ki sayısını. En fazla ne der? 10 ton attım der misal olarak. Peki nerelere attın söyle bana. Vallahi böyle serttim işte, bilmiyorum.
Kendisi bile sayısını nereye attığını bilmez iken o unutsa bile Allah unutmuyor. Bir bakıyorsun ki bahar mevsiminde sümbül zamanı derenin içerisinde çıkmış. Derenin içerisinde çıkmış. Aynı zamanda kayanın arasından çıkmış. Allah zayi etmiyor. Allah unutmuyor o unutsa da. Onun içindir ki burada yani yeter ki o insanın içerisinde böyle bir duygu olmuş olsun. Yani Cenab-ı Hak kulunun istemez mi ki yani iman etsin, hidayete gelsin? Yani onun için burada Allah talep etmesini istiyor insanın. Bir teveccüh edecek, temayül edecek, yönelecek, arzu edecek, talep edecek. Hani derler ya, ağlamayan bebeğe süt verilmez. Yani bir çocuğa bile, bebeğe bile daha dili mili de yok, konuşamıyor. Ona bile annesinin süt vermesi için ağlaması gerekiyor ya. Yani Allah aşkına hidayet gibi büyük bir nimet. Neticesi ebedi bir cennet olan bir şey için bırakınız ya. Yani cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Yani kolay mı ya? Biraz bir gayret olsun ya. Biraz bir iman, bir hidayet olsun Allah aşkına ya. Kuru kuruya olmaz ya. Mesela bununla ilgili anlatılır. İmam-ı Azam Ebu Hanife zamanında kabadayının birisi. Ya Allah bana cenneti vermeyip de kime verecek ya? O hurileri vermeyip, oradaki hurileri bana vermeyip kime verecek? Diye kaba kaba küstahça her tarafta söylüyormuş. Bunu İmam-ı Azam Ebu Hanife duyunca adamı çağırıyor. Adamın durumu hakkında biliyor. Evlenecek çağa gelmiş bir kızı da var. Beyefendi diyor, sizin kızınıza bir talip var. Kim hocam ya diyor. Böyle başlıyor güzelliklerini saymaya. İri yarı, güçlü kuvvetli, çok şahane, renkli görünümlü, boylu poslu. Her seferinde ya hocam çok güzel, iyi, hemen verelim vesaire deyince yalnız diyor bir eksikliği, bir kusuru var diyor. O hocam o kadar da olsun ya diyor. Bu kadar güzellikler içerisinde o kadar da kusur olsun, önemli değil. Deyince İmam-ı Azam diyor ki yalnız diyor o inek diyor. O tarif ettiğim inek deyince adam şok oluyor ya hoca diyor. Yani benim gibi bir adamın kızına böyle bir şey mi layık görüyorsun? Ulan bir adam diyor. Allah özel olarak hazırlamış olduğu, cennete layık olan, o cennetlikler için özel gözlerin görmediği, mâ la aynun ra'et ve la uzunun semiyat ve la tehattarat ala kalbi beşer. Gözler görmemiş, kulaklar işitmemiş, insan kalbine doğmayan, o istisna, müstesna, farklı özelliklerde donanımlı olaraktan yaratmış olduğu o huriyi senin gibi bilmem neye verir mi lan diyor. Verir mi diyor. Adam kusurunu anlayıp kafayı eğip gidiyor.
İşte onun için kulun da burada iradesiyle dilemesi gerekir. Yine bununla beraber Rabbimiz Hud suresinin 107. ayet-i kerimesinde, aynı zamanda Buruç suresinin 16. ayet-i kerimesinde iki yerde geçer. İnne rabbeke fa'alun lima yurid. Kuşkusuz muhakkak ve elbette ki Rabbin dilediğini yapandır. Şimdi bu olaylara teker teker mücerret soyut baktığınız zaman ortaya yanlış manalar çıkabiliyor. Onun için bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Şimdi burada mesela meşiyete baktığınız zaman bütün yönleriyle ilahi irade, kader, yaratma, insanın cüz'i iradesi, Allah'ın külli iradesi ve aynı zamanda insanın sorumluluğu, yükümlülüğü, emaneti yüklenmiş olması din imtihandır. Ama baktığınız zaman burada mesela ayrı ayrı bir bütün bakmanın farkı ortaya şöyle çıkıyor. Eş'ari bu meseleye Allah'ın meşiyetiyle beraber yaratması cihetine bakıyor. Hem Allah'ın bir yandan dilemesi var hem de bir yandan yaratması var. O cihette bakıyor. Ama sapık bir mezhep olan hariciler cebri bir nazarla bakıyor. Burada demek ki Allah dilemiyor ki o adam hidayete gelsin. Demek Allah dilemiyor, iki kavim onun için birbirlerine savaşıyor. Allah dileseydi öyle olmazdı. Bu sefer o ne yapıyor? Cebri, yani adı üstünde icbar etme, haşa. Sanki Cenab-ı Hak onu zorla savaşa itiyor. Zorla cehenneme itiyor. Adam cennete gidecek de ama Cenab-ı Hak haşa onu zorla cehenneme itiyor. Mantık dışı bir durum. Mantık dışı bir durum. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz ki Mecusiler buna Halik-i hayır ve Halik-i şer cihetinden değerlendiriyorlar. Yani haşa iki tane ilah. Bir tane hayrı yaratan ilah, bir tane şerri yaratan ilah. Halik-i hayır, Halik-i şer. İki tane farklı ilah ortaya çıkartıyor. Hayır ilahı ve şer ilahı. Onun için Kur'an-ı Kerim bir bütün olarak ele alınmalı. Bir bütün olarak değerlendirilmeli. Sadece mücerret bir ayete bakarak olay değerlendirilmeye, izah edilmeye kalkışılırsa yanlış durumlar ortaya çıkar. Onun için bütün bu sohbetlerimiz genel olarak da Kur'an'ın değerlendirilirken bir bütün içerisinde değerlendirmesinin lüzumunu ifade etmiş oluyor. Saygı ve sevgilerimle.